Kayıyorsun sen kızım?
Oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Ebrar kaydıraktan mı kayıyormuş?
Bak buradan, hayır oradan değil.
Gel gel.
Gel. Gel buraya. Bak, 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 bak. Otur.
Kayabiliyor mu?
Hı hı. Ben bırakıyorum, kendi kendine gidiyor bak. Sadece şuraya kadar çekiyorum, o kadar bak.
Ha, kay.
Bak.
Ebrar kaydıraktan kayıyor. Olo. Bir daha.
Gel.
Bir daha.
Yanıma gel. Ebrar yanıma gel. Aha.
Aha, kafanı vurdun Ebrar.
Aha. Hoppa.
Ebrar kaydıraktan kayıyormuş.
Hiç uğraşmadan.
Ebrar kaydıraktan mı kayıyormuş?
Gel buradan. Hadi.
Dön dön beri dön. Ebrar. Ebrar.
Düz dur. Düz otur hadi. Düz otur.
Oy. Tamam. Heh. Vuy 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 vuy.
Nereye gitti bizimkiler?